Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tablete ya da yüksek gereksinimli bir telefona GTA 5 mobil nasıl yüklenir onu göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. GTA 5. Evet arkadaşlar, şimdi Chrome'a giriyorum. Buraya Happy Mod yazıyorum. Happy indir yazıyoruz. Yanlış söyledim. İndir APK çıktı önümüze. Sonra buna tıklamıyoruz arkadaşlar. İlk baştakine şuna tıklamıyoruz. Şuna geliyoruz. Şöyle şeytan yüzü var. Tıklıyoruz. İnternet biraz yavaş. İndir APK diyoruz. İndiriyor. Ondan sonra kuruyoruz. Kurulumu aynı şekil. Kolay bir kurulumu var. Şimdi geliyoruz Happy Mod'a. Girdik arkadaşlar. Bak virüs yok, kötü amaçlı yazılım yok, casus yazılımı yok. Güvenilir. Şimdi oyuna tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. GTA and Wish Grand Theft Auto V. GTA 5 diyoruz. Arkadaşlar bakın şu anda. Ben indirmiştim. Sevmedim ben. Hoşuma gitmedi. Kur diyorum. Evet, şu anda kuruluyor. Bakın yükle dedim. Evet arkadaşlar, şu anda yükleniyor. Evet. Bak uygulama yüklendi diyor. Bitti dedim. Hemen benim şuraya geliyor. Açtım. İzin ver. Sileceğim zaten. Arkadaşlar böyle göründüğüne falan bak. Oyundan attı, durun. Heh. Arkadaşlar oyunun sesi gelecek şimdi. O yüzden pek konuşamayacağım. İnanmayacaksınız ama buralar böyle olduğuna bakmayın. Evet, şimdi gerçek şey geldi. Evet arkadaşlar. Şu anda açılıyor. Evet arkadaşlar, İngilizceyi seçiyoruz. Tabii Portekizce dilinizi biliyorsanız Portekizceyi seçersiniz. Bakın aynı giriş arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz aynı girişi. Ben şimdi açılınca hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an ne oynuyoruz? GTA 5'teyiz şu an. Evet.
Ama çok saçma. Aşırı saçma. Grafikleri olsun. Kadının koşuşuna basın mesela. Bunun gidişine. Bak. Bakın. Mermileri görüyorsunuz. Görüyorsunuzdur. Yürü hadi. Hadi bakayım. Bak görüyor musunuz? Adam ışınlandı. Telefonu al diyor. Hemen şuradan telefonu tıklıyoruz arama. Hemen şey yaptık. Şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Patlama animasyonuna bakın. Uf, dünyayı patlattık. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu anda. İnanmayanlar için baştan açabilirim oyunu. Evet arkadaşlar, şu anda paraları toplayacağız. Haritada ben bunu bir iki defa oynadım. Şu haritadaki paraları toplamamız gerekiyor. Nerede var? Şurada var, şurada var, şurada var. Şurada var. Şu arkadakini alalım. Rastgele gidiyorum şu anda. Evet, şurada var. Arkadaşım bak, bak arkadaşlar. Ellerinde tutuyor parayı. Para take şu sağ altta 95.179.000 oldu. Para burada duruyor mu? Bak görüyorsunuz değil mi? Tabi mobil olması normal bir şey. Kötü olacak tabii ki de, böyle grafikler olamaz. Bakın şimdi. Michael bug'a giriyor. Maskesini ne ara çıkarttı? Evet, şu anda adam değiştireceğiz arkadaşlar. Hemen adamı değiştirdim. Ve bunun kafasına sıktı. Nasıl öldü o? Bu nasıl? Bak hemen geri geçti. Normalde geçmiyordu. Elindeki tabancayı düşürmesi lazımdı. Bak, bak şu koşuya baksana. Şu koşuya bakın. He, bu arada arkadaşlar oynadıktan sonra ben sildim. Çünkü arkadaşlar bu polis geldiği zaman bu iki adam sıkmıyor. Sıkmıyor abi. Ve tek başına da vuramıyorsun. Sıkıntı oluyor. Bakın arkadaşlar şunun koşmasına bakın. Evet. Mükemmel grafiklerimizle oynuyoruz. <laughs> Evet, şimdi en kötü bak burada ben çok gıcık oldum. O yüzden hep buradan çıkacağım. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Bak. Görüyor musunuz bak. Sıkıyor mu işlemiyor. Bana işliyor mu?
İşlemiyorlar. Aslında güzel taktikler. Aa, geri giremiyor. Lan niye çıktım ben? Arkadaşlar bak oraya pusuyorlar. Daha gık yok onlarda. Evet arkadaşlar, şu anda adamları öldüremeyeceğim ben. Kesin baştan öleceğim. Sinir olacağım, oyunu sileceğim. Tek başıma hepsini nasıl öldürmeyi düşünüyorsun acaba? Evet, hepsi yanımda şu an. Dur, şu dibimde. Canım çok azaldı. Öldüm arkadaşlar ben. Sinir oldum, oyunu her an silebilirim. Abi sinir oldum. Pusamıyorum da duvara. Ne güzel öbürkü. En azından öbür arkadaşlar yardım etseydi de bunları kolayca öldürseydim ya. Bu bölümü geçersem oyunu silmem. Bak adam dibime kadar geliyor. Sıkıyor, ölmüyor. Boğazından tutuyor vurduğunu. Vücudundan vuruyor, boğazını tutuyor. Evet, şu an çifte combo yaptık. Canım çok az. Abo daha çok adam var. Arkadaşlar ben bir yer daha oynarım. Abi siz burada ne arıyorsunuz? Yanına gidince mi sıkıyor? Bunlara sıkınca bir şey mi oluyor? Öldüm. Arkadaşlar deli oluyorum ya. Ben bunları nasıl öldüreyim? Abi tek başıma nasıl öldüreyim ben? Bir de ben mobil oyunları falan oynayamıyorum böyle. Nasıl diyeyim, bir dakika kapatıyorum çünkü içerik. Arkadaşlar sinir oldum. Baştan başlattım. Ben oynamıyorum. Hemen. Sevmemiştim zaten. Evet, şu anda kaldırdım arkadaşlar. Çünkü ben sevmiyorum.